Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün haftalık reytingler serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve destek için yorum yazmayı lütfen unutmayalım. Kanalımın büyümesi için sizlere ihtiyacım var. Neyse, fazla uzatmadan reytingleri paylaşmaya başlayalım. Bu videoda 13 Ocak ile 19 Ocak arası dizilerin almış olduğu reytingleri paylaşacağım. Arkadaşlar, sizler de şu an daha videoyu izlemeden ilk 5'e girecek dizileri tahmin edip yorumlara yazarsanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi seyirler herkese. Diziler yılbaşı tatilinden döndü ve rekabet tekrar başladı. 13 Ocak Pazartesi günü Kızıl Goncalar'ın yeni bölümü ekranlara gelmedi. İkinci sırada Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisi yer alıyor. Önceki bölümünde 4,38 reyting alan dizi, bu hafta düşüş yaşayarak 3,89 reyting elde etmiş. İlk sırada, zirvede görmeye alıştığımız Uzak Şehir dizisi yer alıyor. Geçen bölümünde 12,75 reyting alan dizi, bu hafta daha da yükselerek 14,34 reyting almış. Dizi kendi rekorunu kırmaya devam ediyor. 14 Ocak Salı gününün son sırasında Sen Ağlama İstanbul dizisi yer alıyor. Dizi geçen bölümünde aldığı 5,29 reyting oranından düşüş yaşayarak 4,13 reyting almış. Günün 3. sırasında Mehmed Fetihler Sultanı dizisi yer alıyor. Geçen hafta 4,94 reyting alan dizi bu hafta düşüş yaşayarak 4,61 reyting elde etmiş. İkinci sırada ise Bir Gece Masalı dizisi yer alıyor. Geçen bölüm 6,20 reyting alan dizi, bu hafta düşüş yaşayıp 5,74 reyting almış. Günün birinci sırasında Bahar dizisi yer alıyor. Dizi geçen bölüm aldığı 5,67 reytingini arttırarak 5,93 reytingle zirvede yer alıyor. 15 Ocak Çarşamba gününde ise son sırada Annem Ankara dizisi yer alıyor. Geçen bölüm 3,74 reyting alan dizi, bu hafta büyük bir düşüş yaşayarak 2,70 reyting almış. Günün dördüncü sırasında Sandık Kokusu dizisi yer alıyor. Geçen bölüm 3,34 reyting alan dizi, bu hafta benzer bir oran alarak 3,36 reyting elde etmiş. Günün 3. sırasında Leyla dizisi yer alıyor. Geçen hafta 7,07 reyting alan dizi, bu hafta büyük bir düşüş yaşayarak 5,58 reyting elde etmiş. İkinci sırada ise Sahipsizler dizisi yer alıyor. Dizi geçen bölümünde aldığı 7,50 reytinginden ufak bir düşüş yaşayarak 7,18 reyting elde etmiş.
Birinci sırada Kuruluş Osman dizisi yer alıyor. Geçen bölüm 6,33 reyting alan dizi, bu hafta güzel bir yükselişle 7,49 reyting sonucu elde etmiş. 16 Ocak Perşembe günü 3 dizi yeni bölümleriyle ekranlardaydı. Son yani 3. sırada Siyah Kalp dizisi yer alıyor. Geçen hafta 5,63 reyting alan dizi, bu hafta düşüş yaşayarak 5,08 reyting elde edebilmiş. Günün ikinci sırasında ise İnci Taneleri dizisi yer alıyor. Dizi geçen bölüm aldığı 6,55 reytinginden büyük bir azalma yaşayarak 5,77 reyting elde etmiş. Günün birinci sırasında ise Hudutsuz Sevda dizisi bulunmakta. Dizi geçen bölüm aldığı 6,78 reytinginden düşüş yaşayarak bu hafta 6,39 reytingle günün zirvesine oturmayı başarmış. 17 Ocak Cuma gününde ise son sırada Zembilli dizisi yer alıyor. Geçen hafta 3,92 reyting alan dizi, bu hafta düşüş yaşayarak 3,65 reytingle günün son sırasında yer alıyor. Günün 3. sırasında Yalı Çapkını dizisi yer alıyor. Geçen bölümünde 4,29 reyting alan dizi, bu hafta ufak bir düşüş yaşayarak 4,20 reyting elde etmiş. İkinci sırada ise Arka Sokaklar dizisi yer alıyor. Geçen hafta 4,71 reyting alan dizi, bu hafta güzel bir yükselişle 5,22 reyting elde etmiş. Günün birinci sırasında ise Kızılcık Şerbeti dizisi yer alıyor. Geçen hafta 9,48 reyting alan dizi, bu hafta düşüş yaşayarak 8,64 reyting elde etmiş. 18 Ocak Cumartesi gününe gelince ise tablo şöyle. Bugün sadece iki dizi ekranlardaydı. İkinci sırada Can Borcu dizisi yer alıyor. Geçen hafta 3,54 reyting alan dizi, bu hafta düşüş yaşayarak 3,28 reyting elde edebilmiş. Birinci sırada ise her cumartesi olduğu gibi yine Gönül Dağı dizisi yer alıyor. Geçen hafta 7,39 reyting alan dizi, bu hafta güzel bir yükseliş yaşayarak 8,05 reyting elde etmiş. 19 Ocak Pazar gününde ise yine iki dizi ekranlardaydı. Şakir Paşa Ailesi dizisinin yeni bölümü ekranlara gelmedi. İkinci sırada Deha dizisi yer alıyor. İki haftalık aradan dönen dizi geçen bölüm aldığı 4,61 reytingini daha da düşünerek 4,38 reyting elde edebilmiş. Birinci sırada ise yine her hafta zirvede gördüğümüz Teşkilat dizisi yer alıyor. Geçen hafta 8,79 reyting alan dizi, bu hafta reytinginde pek bir değişiklik yaşamayarak 8,76 reyting elde etmiş. Şimdi haftanın en çok izlenen 5 dizisini göreceğiz.
Haftanın en çok izlenen 5 dizisi ise şu şekilde. 5. sırada 7,49 reytingle ATV'nin Kuruluş Osman dizisi yer alıyor. 4. sırada ise 8,05 reytingle TRT1'in Gönül Dağı dizisi yer alıyor. 3. sırada ise 8,64 reytingle Show TV'nin Kızılcık Şerbeti dizisi yer alıyor. 2. sırada ise 8,76 reytingle TRT1'in Teşkilat dizisi yer alıyor. Haftanın zirvesinde ise 14,34 reytingle Kanal D'nin Uzak Şehir dizisi yer alıyor. Totalde 14,34 reytingle haftanın zirvesinde yer alan Uzak Şehir dizisinin diğer gruplarda ise reyting sonuçları şöyle: AB grubunda 10,08 reytingle ikinci sırada, ABC1 kategorisinde ise 13,49 reytingle birinci sırada yer alıyor. AB grubunda zirvede Kızılcık Şerbeti dizisi yer alıyor. Totalde 8,64 reytingle 3. olan dizi, AB grubunda 12,69 reytingle birinci sırada, ABC1 grubunda ise 11,01 reytingle ikinci sırada yer alıyor. Arkadaşlar, sizler de izlediğiniz ve sevdiğiniz dizileri yorumlara yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere.